Koronavirüs enfekte birinin hapşırması ve öksürmesi sırasında havadaki damlacıklarla direkt ya da öksürülen yüzeye temas yoluyla bulaşır. Bilimsel kaynaklar virüsün tutunma süresini 5 ila 10 saniye olarak bildiriyor. Hastalıklı bir kişiyle 1 metreden az bir mesafede yaklaşık 10 dakika zaman geçirmek ve dokunmak suretiyle hastalık bulaşabiliyor. Virüsün farklı yüzeylerde uzun tutunma süresi önem arz etmez. Önemli olan hastalık yapıcı çok miktarda virüsle temas etmemektir. Virüsün yiyecek ve içeceklerden geçtiğine dair bilimsel bir veri henüz yok. Ancak virüsten korunmak ve yaymamak için bazı hususlara dikkat etmek gerekir. Açıkta satılan gıdalardan uzak durulmalı. Ekmek dahil tüm gıdaların ambalajlı olarak tedarik edilmesi gerekmektedir. Ambalajlı ürünlerin güvenlik şeridi ve açma yerleri bozulmamış olmalıdır. Sebze ve meyveler sirkeli suda bekletilmeli ve yıkanmalıdır. Bunun için meyve ve sebzeleri 1-2 yemek kaşığı sirke eklenmiş 1 litre suda 10 dakika bekletmek ve temiz suyla durulamak yeterlidir. Hayvansal gıdalar 60 derece üstü ısıda ve iyi pişirilmelidir. Açıkta satılan süt, yoğurt ve diğer süt ürünleri yerine pastörize veya uzun ömürlü kutu süt, ambalajlı yoğurt ve peynir tüketilmelidir. Tarım ve Orman Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı ve tüm diğer yetkili otoritelerin önerilerine uyulmalıdır. Sağlığınız için evinizde kalın.